Normal U dönüşü yapmak bile birçok sürücü için stres kaynağı olurken bugün size durduğunuz yerden U dönüşü yapmayı anlatacağım. Hadi başlayalım. Ama hemen gözünüz korkmasın, göründüğü kadar zor bir hareket değil. Yeter ki doğru tekniği öğrenin ve bol bol pratik yapın. Bu hareketi denemeden önce daha önce sizlerle paylaştığımız U dönüşleri videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Zira U dönüşleri adım adım öğrenilmesi gereken manevralardır. Önce normal U dönüşlerinde ustalaşmalısınız ki sonrasında durduğunuz yerden U dönüşünü yapabilin. Ve şöyle düşünün. Durduğunuz yerden U dönüşü yapabiliyorsanız her türlü U dönüşünü rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi gelelim hareketi anlatmaya. Bu hareketi iki farklı yöntemle yapmanızı tavsiye edeceğim. Üçüncü bir yöntem de var ama onu videonun sonunda anlatacağım. Birinci yöntem yavaş sürüş videosunda anlattığımız gibi üçlü kumanda koordinasyonuyla yapılan dönüş. Önce dönüş yapacağınız tarafın emniyetli olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Sonrasında gidonunuzu dönüş yapacağınız tarafa çeviriyorsunuz. Başlangıçta gidonunuzu tam çevirmenize gerek yok. Bir miktar yeterli. Adım adım ilerleyeceğiz. Arka freniniz basılı, gaz kolunuz bir miktar açık, motoru bağırtacak kadar değil. Debriyajınız kavramada, sol ayağınız yerde. İlk denemelerde hareket tamamlanana kadar ayağınız yerde olabilir. Hemen kaldırmanıza gerek yok. Arka freni yavaş yavaş bırakıyorsunuz. Burada önemli olan husus motosikletin ileri hareket etmemesi. Yani aslında yapacağınız şey kalkıştan itibaren yavaş sürüşe geçmek ve yavaş sürüşle dönüşünüzü tamamlamak. Başlangıç seviyesinde kafanızı tam çevirmenize gerek yok. Kademeli olarak hızınıza göre bakışınızı geriye doğru kaydırabilirsiniz. Sonra dönüşü tamamlayıp ileri harekete geçiyorsunuz. Başlangıç seviyesi bu şekilde. Bunu yapabiliyorsanız, düşme korkusunu üzerinizden attıysanız bu defa ikinci aşamaya geçiyoruz. Ve motosiklet hareket eder etmez sol ayağımızı yerden kaldırıyoruz ve dönüşümüzü bu şekilde yapıyoruz. Bunu da başardık mı? Başardık. Şimdi yapacağımız şey gidonu dönüş tarafına tam çevirmek ve kalkışımızı bu şekilde yapmak. Bakışınız bu defa daha da geride olacak. Kademeli çevirme yapmayacağız. Direkt çevirip gitmek istediğimiz yere bakacağız. Ama hızımız yavaş olduğu için çok da geriye doğru bakmaya gerek yok. U dönüşleri videosunda nereye bakacağınızı detaylı anlatmıştık. O videoyu izleyebilirsiniz. Gidon kilit dediğimiz bu dönüşü de başardıysak şimdi gelelim ikinci dönüş çeşidine. Başlangıç kumandaları aynı ama bu defa ilkinden farklı olarak kalkış yaptıktan hemen sonra ayağımızı frenden çekiyoruz ve motosikleti yatırarak dönüşümüzü tamamlıyoruz. Peki vücut pozisyonumuz ne olacak? Videoda gördüğünüz gibi iki şekilde olabilir. Birincisi siz dik duracaksınız, motosikleti yatıracaksınız veya dönüşün aksi tarafına ağırlık transferi yapacaksınız. Yani motosikletle birlikte yatmıyoruz. İki farklı dönüş yöntemini de anlattık. Şimdi gelelim işin eğlenceli kısmına. Gidon kilit dönüşü rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hiçbir korkunuz yok ama daha fazlasını istiyorsunuz. O zaman gelin size daha fazlasını gösterelim. Japon tekniği. Samuraylar böyle dönerler.
Gidonu dönüş tarafının aksine çeviriyoruz. Sağa dönüş yapacaksanız gidonu sola çeviriyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor? Aynı kontra vermişiz gibi motosikleti sağa doğru daha hızlı yatırmış oluyoruz. Yani aslında motosikleti deviriyoruz ve normalden daha fazla yatırdığımız için daha hızlı bir dönüş yapıyoruz. Peki neden yapıyoruz bu hareketi? Her şey bitti de bir bu mu kaldı diye sorabilirsiniz. Haklısınız. Gerekli bir hareket değil ama yapması çok eğlenceli. Bazen sadece eğlence için yaparız, değil mi? Görüşmek üzere, hoşça kalın.